Türkiye'de şimdi şöyle bir zihniyet problemi var. İktidarda da muhalefette de. Önce aslında iktidar tarafından bir video var. Onu çok az verelim.
Ki şu ana kadar gittiğim, teslim ettiğim, evlerine misafir olduğum vatandaşlarımızın söylediği şu. Allah razı olsun. Bak evimiz yıkıldı. Eğer ölüler de yoksa vallahi yıkıldı iyi olmuş. Bize mis gibi villa verdiniz diyorlar. Ama ölü varsa tabii onun acısını ölçecek bir alet daha icat olmadı.
Tabii ki, tabii.
Yani şimdi hani neresinden tutsan çok zor şeyler. Daha önce de Mehmet Özhaseki'nin çam devirdiği videolar, açıklamalar var. Ölü demesinden mi tutarsın, aman iyi ki yıkılmış demesinden mi tutarsın filan bilmiyorum ama tuhaf bir şey var ya Devrim, ne diyorsun?
Ya bunu çok talihsiz bir açıklama diyeyim ben en e, masumane şekilde. Yani gerçekten şimdi e, iyi ki yıkılmış kelimesi, cümlesi söylenir yani bu böyle bir şey olur mu ya? Yani ölü var filan diyor. Ya ölü ne ya? Ya insan yani o kadar e, büyük bir acıyı böyle üç beş tane villa yaptınız, verdiniz, tamam bunun reklamını yapmak ya bu, bu da söyleyecek bir şey yok ya. Bu çok e, dramatik gerçekten. E, ya siyasetçiler normalde, ya ben e, Boğaziçi Üniversitesi'nde e, Uluslararası İlişkiler ve Siyaset Bilimi de okudum. <laughs> Yani ilk başta siyasetin ne kadar incelikle olduğu bir dil üzerinden konuşulur. Yani hani böyle kelimeleri dikkatli seçme, işte insan siyasetçi olacaksa karizması olması lazım, kelimeleri de dik-, konuştuğuna çok dikkat etmesi lazım. Birçok e, ge-, geniş kapsamda entelektüel nosyonu olması lazım. Yani en azından her konuda, yani en azından şu kadar çam devirmemesi <laughs> lazım yani. Şimdi bunları böyle koyduğumuz zaman bakıyoruz yani nereden nereye, yani nerelere gelmiş, ya bir, bir faydalı bir şey söylemeye çalışıyor kendince, yani aa bak böyle iyi bir şey yaptık falan. Ya bunlar olmaz. Yani üç kere düşünürsün, yutkunursun, öyle konuşursun. Yani burada bir e, depremle ilgili konuşuyorsun. elli bin kişi, elli üç bin kişi ölmüş resmi rakamlar. O gün e, şeylere bakarsak yüz otuz bin kişinin adı geçiyor, yani şey, kelimesi de geçiyor, bilemiyorsun. Ya burada ciddi çok büyük bir acı var yani insan bin, binlerce insanın şeyi var ve bu arada yani evleri de o kadar az bir teslimat ve o kadar geç bir vaziyetteyiz ki onlara bir şey demek istemiyorum yani burada olur olmaz. Ya ben zaten e, bunlarla ilgili çok iyi beklentimiz yok ama yani gerçekten ha bu arada yapılan evler kötü değil tabii ki kötü değil ama e, yani kaç tane kaç kişiye ne kadarına e, ulaşacak? E, bunlar biraz şey e, bence bu, bu iş çok daha iyi organize olabilirdi zaten de ama neyse geçtim. Ee, Bir siyasetçi bu kelimeleri kullanmamalı ya.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Sadece siyasetçilerin anlamadığı şey şu, bölgeye giden biri olarak söylüyorum. Mesele ev yapmaktan ibaret değil. Belki evi daha geç yapabilirdiniz ama mesele o bölgelerde hayatı devam ettirmekle alakalı.
Yani okuluydu, sosyaliydi, esnafıydı, belki önce onları canlandırmak bir manada, hani oraları yapılandırmak.
Aynen.
Şehirler şu anda insanlar televizyonlardan da bağırıyor, sokaklarda ben gittiğimde de işte kızım diyor buradan bak doktorlar gitti, öğretmenler gitti, bilmem şunlar gitti, bunlar gitti, göç alıyor, yani göç ediyorlar diye. Oradaki göçü tetikleyecek değil de tam tersi göç olmasın diye o hareketi sağlayacak. Yani çünkü şu anda birçoğu yaşamayan şehirler halinde, böyle zombi şehir gibi yani. En azından Antakya mesela öyle yani.
Yaşam yok yani. Yaşam, yaşama için minimum <laughs> yaşamak için minimum standartlar yok orada.
Bir şey yani.
<laughs> Ya yol yok ya, adres yok falan ya. Adres. Adresin nerede oturuyorsun desen yok yani. Ortada adres kalmamış. Onun için yani bunlar da bunları getirmeden e, sadece ev üzerinden konuşmak, yani dediğin gibi çocuklar için gidecek okul yok. E, yeterince temiz e, hava yok. Bıraktık. Nefes alacak temiz hava yok yani. Hani çünkü o kadar hala toz toprak e, şey var ki, mikrop var ki havada. E, bir şey diyemiyorum yani. Hani o kadar kalkmadığı için doğru dürüst tam yollar, şeyler açılmadı, yollar da oluşturmadı. Yani en azından şu minimum bir düzeni tekrar sağlasalardı e, şeyi, ona razıydık ama e, belki e, daha az hasar gören illerde bazı şeyler sağlanmıştır. Onları bilmiyorum. Ama ben bu depremde zaten en e, hasar gören, Sayın Cumhurbaşkanımızın deyimiyle gariban kalan e, Hatay için söylüyorum. Bence en dram, en büyük dram zaten hep başından itibaren orada yaşanıyor maalesef. Çünkü oraya gitmekte e, Gökhan Zan'ın dünkü ifadeleri gerçekten üç gün bizi burada ölüme terk ettiniz cümleleri bence her şeyi özetliyor. Ee, yani ona artık bu konuda çok ne kadar söylesek e, bilemiyorum ama yani gündemden de uzak tutmamak lazım bari. Yani biz de şimdi altı Şubat yıl dönümü iki gün konuşup üstüne sonra maalesef şey e, gündemden çıkıyor bu konular ve o insanlar gerçekten kaderlerini terk edilmeye devam ediyorlar. Sık sık Hatay'ı özellikle bütün deprem e, zedeleri evet ama Hatay'ı sık sık gündeme getirmekte fayda görüyorum ben açıkçası.
Bir de bir video daha var. O da, e, özrü kabahatinden beter. Gerçi ortada özür de yok da Lütfü Savaş protesto edenler için kendisini, protesto edenlerin kim olduklarını biliyoruz, kimler tarafından yönlendirdiklerini, yönetildiğini biliyoruz. İşin daha başka boyutu var, bana karşı bir kumpas var, korkmayacağım, yılmayacağım, sinmeyeceğim diye.
Tamam Lütfü Bey, ben yönetiyorum. Tamam hadi yaz bana, bana gönder.
Bir dakika.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Bir dakika dur.
Arkadaş.
Bir dakika Devrim, açıklamasını veriyorum.
Ve belli insanların uyarısıyla protestolar başladı. Baksanız baksanız iki yüz kişi civarında bana protesto etti. Biz bunların kim olduğunu da biliyoruz. Kimler tarafından yönetildiğini de biliyoruz. İşin daha başka boyutu var.
Yani iki yüz kişiye de sürü muamelesi yapılması muazzam Lütfü Bey tarafından.
Ne güzel ya. Her şeyi de biliyorlar. Herkes de hep, hep bir arkasında bir komplo var zaten. Hiç şey yok. Gerçekten bir hata kimse yapmıyor. Hep birileri kom- organize ediyor. Size karşı bir komplolar var. Hiç gerçekte bir hata yapmadınız yani. Bu kadar sorun olmadı. Yani işte burada bak bu Lütfü Savaş örneğinde olduğu gibi bu konuyu partiler üstü konuşmak lazım. Partilerin hepsinin bence e, kusuru var yani. Milletvekilleri sabah yayında Deniz'le konuşuyor diyor. on bir tane milletvekili var Hatay'ın. on bir mi? Tamam, bir tanesi tamamen günahsız adam hapiste yani. Yapacağı hiçbir şey yok. Ama diğer on kişi e, tam olarak ne yapıyorlar abi? Yani her gün ben Hatay milletvekili ol seçilsem her gün e, Mayıs ayında seçim oldu. Haziran'dan itibaren her gün bunu mecliste e, gündeme getirip yani hem memleketime gider, haftanın yarısını memleketimde geçirip yarısını döner mecliste de oradaki sorunları meclis kürsüsüne taşıyarak sorunlara çözüm üretmekle uğraşırdım bak. on bir milletvekilinin on tanesinin durumu bu ya. Neredeler, ne yapıyorlar? Hangi partiden olduklarından bağımsız söylüyorum ya. Ya bunlarla uğraşılması lazım yani. Onun için Lütfü Savaş da oranın belediye başkanıydı. Yani bazı doğru hamleleri de olmuş olabilir, bilmiyorum açıkçası. Ama eksik yaptığı halkın tepkisinden çok şekilde, net şekilde belli. Ve burada e, yani eksik yaptığını bırak, geçmiş günahlarını tartışmıyorum. Sonraki hizmetleri, şehrin halini sen gördün yani, değil mi? Sen yine gittin Hatay'daydın. Şehirde bir yaşam şeyi yok. Yani şehrin normalize, en azından normal yaşama dönmesi. Yani kayıplar, acılar da bir devam edecek. O tarih boyunca gitmeyecek oradan zaten. O acı o şehrin üstünden kalkmayacak. Ama yani bir normalize olsa ve dönse artık ya, olacak iş. Yani ben bunlara bir şey diyemiyorum yani.
Ya bir de şöyle, şimdi tabii, tamam Lütfü Bey bunun tamamından sorumlu olamaz elbette ki. Ama bu bir gerçek. Ama kardeşim insanlar da bedel ödeyen birini görmek istiyor ya. Zaten iktidarı ne diye eleştiriyor C H P?
Evet.
İşte şu oluyor, bu oluyor, kimse bedel ödemiyor. İşte birileri affını istiyor. E Lütfü Savaş da burada Kerem Kınık durumuna düştü yani. Hani Kızılay'da sattı, gitmedi, gitmedi, gitmedi.
Evet.
En sonunda artık zorla iteleye iteleye gönderdiler. E biraz yani insanlar da tamam yüzde yüz senin suçlu olmadığını, suçlu olduğunu zaten kimse söyleyemez. Ama yani muhalefetin de bir bedel ödetmemesi iktidarla farklı bir yere koymuyor baktığında.
Evet. Ya işte onu diyorum. Yani bu konuyu biraz partiler üstü tartışmak, konuşmak lazım. Sürekli o sen yaptın, ben yaptım, yapmadım falan tartışmasını bırakalım yani.
Yani bu
Yapan bir, birisi iyi bir şey yaptığı zaman zaten bütün Türkiye, bütün dünya onu konuşuyor. Bunu biliyoruz. Yani gözüne sokmasan da insanların bir şeyleri gerçekten yaparsan, bak mesela bugün bilmiyorum yani Hatay valisi için e, çok olumlu konuşuyorlar. E, bilmiyorum sen de tanıklık ettin mi? E, bayağı e, canla başla mücadele, uğraştığını söylüyorlar. Mesela yani böyle böyle şeyleri gündeme taşımak lazım. İyi yapanı partisinden veya kişiliğinden, şeyinden bağımsız, geçmişinden, şuyundan, bundan bağımsız ele alıp e, ne yapıyorsa o anda e, orası için faydalı onları konuşmak, e, gündeme taşımak lazım.
E, o açıdan yani bu konuları biraz pragmatik ve net çözümler üzerinden e, tartışmak, konuşmak e, depremin yıl dönümünde gerçekten yine daha anlamlı kalacağını düşünüyorum. Umarım gelecek yıl yine biz e, bu gün e, bu yayını yaparken e, çok daha fazlası olmuş olacak umuyorum. E, Hatay belki inşallah normale dönmüş olacak en azından yaşam e, şartları olarak diye umuyorum ama.
İnşallah.